Evet. Tekrar selamlar arkadaşlar. Şimdi T J Maxx'e gidiyoruz. Bugün de oranın fiyatlarına bakalım. Ben fiyat bakma olaylarını seviyorum ya. Biraz değişiklik oluyor bana da. Az önce plajdan geldim. İyiydim. Her şey yolunda. Allah'ım çok sıcak. Bakalım. Güzel bir gün oluyor. Orada görüşürüz. Burayı da seviyorum. Yastıklar da on dolarla otuz dolar arasında değişiyor. Güzel modeller var. Böyle mutfak malzemeleri falan. Bayağı çeşit var ya. Şu neymiş? Hmm. Mama fırlatıyor herhalde bu. Ne kadarmış? Aa, yedi dolarmış. Güzel. İyiymiş. Bunlar hediyelikler böyle ya. Bunlar da yine içlerinde çikolatalar var. Hediyelik. Hmm, şöyle çanlar var. Bunlar on dolarla yirmi dolar arasında değişiyor. Burada soslar bölümü var ama buraya hiç girmiyorum. Çok fazla ürün var.
Şöyle kahve makineleri, mutfak eşyaları, elektronik ürünler. Mesela kulaklık yirmi dolarmış bu. Muhtemelen bu da. Böyle viski setleri falan. Bunlar da yine eski radyolarmış. yirmi dört dolar. Retro T V varmış burada. Bu da yirmi dört dolar. Şöyle çok kullanışlı pense on iki dolar. Şu dijital kumbara ne kadarmış?
If you love shopping T J Maxx, you're going to love working here too.
on beş dolarmış.
T J Maxx is now hiring. Talk to an associate to learn more. Come join the T J Maxx team. Apply today.
Evet, burada güzel çantalar da var. Böyle bir çanta otuz dolarmış bu. Böyle çeşit çeşit var. Bu da güzelmiş. Bu da otuz dolarmış. Çantalar güzel, beğendim. <clears throat> Şunlar herhalde laptop çantaları. Bunlar yüz dolarmış. Sanırım biraz kaliteli. Zaten belli de oluyor malından. Böyle bir tişört on dört dolarmış. Şöyle bir tişört on dört dolar. Burada erkek bakım ürünleri. Hmm. Boyun masajı aleti çok ağırmış ya. on iki dolarmış. Bedava. İnanılmaz ağır bir şey. Şöyle termoslar var. Bunlar yirmi dolarmış. Bu mayoların hepsi on dolar, on beş dolar falan. Hepsi marka bu arada. Birçoğu.
Hmm, sıcak soğuk göz bandıymış bu. on dolarmış. Bu da masaj aletiymiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çantalara bakalım. Evet, Michael Kors. yetmiş dolar. Bu çantalar da genelde bu fiyatta. yüz, yüz yirmi. Özellikle Michael Kors'lar. Böyle birçok çeşit var. Evet, çanta çeşitlerine bakabiliriz. Şöyle bir çanta. yirmi dört dolarmış. Yani Klein. Bu da otuz dört dolarmış. Yani siyahları bir tarafa koyuyorlar. Kahverengiler bir tarafta. Daha açık renkler yan tarafta. Bir şöyle arkaya doğru geçeyim. Ayrıca cüzdanlar falan da var böyle. Cüzdanlar da genelde depoymuş. on iki dolarmış bu da. Bazen denk geliyor. Coach'un ürünlerini almaya çalışıyorum. Denk gelince. Burada şu anda göremedim. Parfümünü gördüm. Ama çanta ya da cüzdanını henüz göremedim. Böyle takı ürünleri var. Böyle bir çanta var burada. otuz dolarmış. Çok şık çantalar var bu arada. Şu da çok çok güzel. Bu da doksan dolarmış. Bu ayakkabılar yirmi dokuz dolar. Gece giymek için herhalde. Şöyle terlikler var. on dokuz dolar. Böyle mutfak el havluları var. Bunlar on iki dolar. Ee, bunlar üç, üçlü satılıyor böyle. Üçlü şekilde. Araya bir tane böyle farklı koyuyorlar.
Böyle yine aynı hediyelik eşyalar. on dolar, on iki dolar. Şöyle dokuz dolarmış. Şu yedi dolarmış. Snoopy. Şöyle kapı süsleri var. Bunlar da o, e, hemen bakıyorum. otuz dokuz dolar diyor. Bunlar bayağı şey ürünler ama. Sağlam ürünler yani. Erkek parfümleri. Parfümler de yine yirmi ile yüz elli dolar arasında değişiyor. Burada. Bayan parfümlerine de baktım. Aynı zamanda onlarda güzel parfümler var. Şurada. Şöyle Burberry dörtlü set var. elli dolar. Evet, Coach'un parfümleri kırk dolar. Böyle Versace var bir tane altmış dolar. Yine Coach'un parfümleri de yine altmış ile yüz dolar arasında değişiyor. Böyle takılar var burada yetmiş, altmış, doksan dokuz. Yani elli dolarla yüz dolar arasında takılar mevcut. Çok fazla var ama. Evet, buradan yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Ben birkaç bir şey alacağım, ondan sonra buradan ayrılıyoruz. Buranın fiyatları da bu şekilde. Fena değil. Ee, ortalama fiyatlar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.